Oh, I'ma light the shit up. Yeah, I'ma make the shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Light, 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 light the shit up.
Selam millet, yepyeni bir Clash of Clans videosuna hoş geldiniz. Bu videomuzda ilk defa karanlık köyde, yani gece köyünde, artık yan köy mü dersiniz ne dersiniz bilmiyorum. Bu köyde ilk defa video çekeceğim. Otçu kulübesi geldiğinden beri çok değerlendi bu köy. Ama ben önceden de oynuyordum zaten. Bu yüzden köyüm biraz gelişmiş gibi. Bir saldırı yapıp şuradaki son saldırı bonusumuzu da alıp altınımızda bir şeyler geliştireceğiz artık. Tekte kalma şansımız var. Ama yıl yüzdeyi çok alacağız. Adamların da tekte kalma ihtimali var. Dolayısıyla buradan da almak kesinlikle mantıklı. Şuraya bir tane pekka bıraktım. Şuraya bir tane pekka bıraktım. Şuralara iki tane pekka bıraktım. Yanlarına destek için ikişer tane top arabası bırakıyorum. Ve dostlar tam şu ortadan savaş makinamı saldım. Amacım savaş makinasıyla belediyeyi almak. Fakat büyük ihtimal yine alamadık. <laughs> Güzel. Ama güzel yüzde kasacağım. Adam tek tek alırsa alabilirim. Bakalım adam tek tek aldıysa kazanacağız. Kalmadıysa kaybedeceğiz. Bir köy çıktı. Belediye binası dışta, dışa yakın ve yine en uzak taraftan dalacağım.
Ve dostlar zafere ulaştık. iki yüz otuz bin ganimet aldık. Yuh. Artı otuz iki de kupa verdi. Çok iyi. üç milyon üç yüz bin ganimetimiz oldu. Hemen geliyorum. Şuradaki bir milyon altınımızı da alıyorum. Ve dört milyon üç yüz bin ganimet oldu. Ben bir tane top birliği basacağım dostlar. Ben bunu basıyorum aynen. dört milyon iki yüz bin verdim gitti. iki milyon altı yüz bine de basacak bir şeyim yok. Tamamdır. Evet. Videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.